Profesyonel trade dünyası dışarıdan bakınca acayip karmaşık görünebilir, değil mi? Bir sürü gösterge, anlaşılmaz algoritmalar, sürekli akan bir haber seli. Peki ya tüm bu gürültünün altında piyasanın kendi dilini anlamanın çok daha basit, çok daha net bir yolu varsa? İşte bu analizde tam olarak bunu, yani fiyat hareketleriyle işlem yapma sanatını hep birlikte mercek altına alacağız. O zaman hadi bu işe bir dalalım. Bu söz öyle sıradan bir söz değil, işin tam kalbinden, Chicago'lu bir trader'dan geliyor ve aslında piyasanın ne olduğunu yüzümüze çarpıyor. Bu bir oyun. Kuralları olan ve büyük oyuncular tarafından yönetilen bir oyun. Ve bu oyunda kazanmak istiyorsanız öncelikle oyunun nasıl oynandığını anlamanız şart. İşte bu noktada özellikle yeni başlayan bir trader'ın en büyük ikilemi başlıyor. Bir bilgi okyanusunda boğulmak. Yüzlerce gösterge, onlarca farklı strateji, çoğu sadece kafa karıştırıyor ve daha da kötüsü çoğu zaman hiçbir şey yaramıyor. Bu karmaşanın içinde yolunu bulmaya çalışmak, pusulanız olmadan sisli bir denizde kürek çekmekten farksız. Bakın bu slide aradaki temel farkı çok güzel anlatıyor. Sol tarafta ne var? Gecikmeli göstergeler dediğimiz şeyler. İşte hareketli ortalamalar, R S I falan. Bunların hepsi fiyat zaten bir hareket yaptıktan sonra size sinyal verir. Yani hep bir adım geriden gelirler. Sağ tarafta ise fiyat hareketi var. Yani grafiğin üzerinde şu anda tam da şu saniyede ne olup bittiği. Geçmiş değil, geleceğe dair bir kehanet hiç değil. Sadece ve sadece şimdiki zaman. Yani bütün meselenin özü şu. Diğer her şey fiyatın bir yorumu, bir türeviyken fiyatın kendisi bilginin ta kendisidir, en saf haliyle. Bu yüzden diyoruz ki fiyat hareketi kraldır. Çünkü o elinizdeki tek gerçek öncü göstergedir. Size piyasanın ne yapmış olduğunu değil, an itibariyle ne yapmakta olduğunu fısıldar. Peki, tamam, elimizde bu saf bilgi var. Bunu nasıl kullanacağız? İşte burada işin sırrı, o gizli felsefe devreye giriyor. Piyasayı yöneten o devasa kurumsal oyuncularla, yani büyük oyuncularla savaşmaya çalışmazsınız. Bu, baştan kaybedilmiş bir savaştır. Bunun yerine onların bıraktığı ayak izlerini takip etmeyi öğrenirsiniz. Büyük oyuncular derken kimden bahsediyoruz? Dev yatırım bankaları, büyük fonlar, yani parayı masaya koyup piyasayı istedikleri yöne çekebilen devlerden. Onların alım ve satım emirleri o kadar büyüktür ki, grafikte gözle görülür izler bırakırlar. Adeta karda yürürken bıraktıkları ayak izleri gibi. İşte akıllı trader'ın işi de bir dedektif gibi bu izleri okumak ve akıntıya karşı kürek çekmek yerine akıntıyla birlikte yüzmektir.
O zaman hadi bu felsefeyi artık pratiğe dökelim. Kullanacağımız ilk araç, daha piyasa günaydın demeden önce kendi stratejik haritamızı masanın üzerine sermek olacak. Neden mi? Çünkü bu oyunda hazırlıksız yakalanmak diye bir şey yok. Bu milyon dolarlık soru, değil mi? Geleceği kimse tahmin edemez. Bu bir gerçek. E, o zaman bir trader ne yapacak? Elini kolunu bağlayıp oturacak mı? Tabii ki hayır. Çünkü cevap tahmin etmekle ilgili değil. Tahmin etmezsiniz, hazırlanırsınız. Peki nasıl hazırlanırsınız? Grafiğin soluna bakarak, yani geçmişe. Piyasanın hafızasını kontrol edersiniz. Piyasa daha önce nerelerde duraksamış, nerelerden geri dönmüş, hangi seviyelerde zorlanmış. Bunları anlamak, gelecekte nerelerde tepki verebileceğine dair elinizdeki en sağlam ipucudur. İşte bu sola bakma pratiğinin temelinde de destek ve direnç seviyeleri var. Bunlar dediğim gibi piyasanın hafızasındaki en önemli yerler. Destek dediğimiz şey fiyatın düşerken artık yeter deyip alıcı bulduğu bir zemin gibi. Direnç ise yükselirken buradan öteye yol yok diyen bir tavan. Bu seviyeler işlem günümüz için çizeceğimiz haritanın ana hatlarını oluşturur. Chicago'daki o eski kurt pit traderlarının yıllardır kullandığı basit ama inanılmaz güçlü bir sistem var. Pit Pivot sistemi. Bu, günün potansiyel denge noktasını, yani bir nevi tahterevalinin orta noktasını bulmanın sistematik bir yolu. Formülü basit. Dünün en yüksek, en düşük ve kapanış fiyatlarını alıyorsunuz, toplayıp üçe bölüyorsunuz, alın size pivot noktası. Bu noktayı kullanarak da matematiksel olarak günün potansiyel destek ve direnç seviyelerini hesaplayabiliyorsunuz. Haritamız anında çok daha detaylı bir hale geldi. Haritamızı çizdik, süper. Ama şimdi bu haritada anlık olarak yolumuzu bulmak için dinamik bir pusulaya ihtiyacımız var, değil mi? İşte şimdi o pusulayı ele alacağız. Ekranda gördüğünüz bu sayılar sıfır üç yüz seksen iki, sıfır beş yüz ve sıfır altı yüz on sekiz öyle rastgele seçilmiş sayılar değil. Bunlar Fibonacci sayıları. Doğanın, sanatın ve evet, finansal piyasalarında gizli ritmini oluşturan o meşhur altın oranlar. Bunlar piyasanın doğal salınımını, geri çekilme ve ilerleme ritmini ölçmemizi sağlayan sihirli anahtarlar gibi. Peki bu sihirli sayıları nasıl kullanıyoruz? İşte burada Fibonacci düzeltmesi aracı devreye giriyor. Yaptığı iş aslında çok basit. Bir yükseliş veya düşüş hareketinin ne kadarını geri aldığını ölçüyor. Şöyle düşünün, piyasa güçlü bir şekilde yükseldi diyelim, sonrasında sadece yüzde otuz sekiz nokta iki kadar geri çekiliyorsa bu trendin çok güçlü olduğunun bir işaretidir. Ama eğer yüzde altmış bir nokta sekizden daha fazla geri çekiliyorsa bu trendin artık yorulduğunu, gücünü kaybettiğini düşündürür. Bu adeta piyasanın nefes alışverişini dinlemek gibidir.
Haritamız tamam, pusulamız da cepte, geriye ne kaldı? Yapbozun son ve belki de en önemli parçası. Fiyat desenleri aracılığıyla piyasanın görsel dilini, yani yol işaretlerini okumayı öğrenmek. Bu desenler, piyasanın bize bir sonraki hamlesi hakkında fısıldadığı görsel sinyallerdir. Mesela J kancasına bakalım. Güçlü bir trend var, sonra fiyat bir anlığına yavaşlıyor, adeta soluklanıyor ve ardından hop, tam tersi yöne keskin bir dönüş yapıyor. İşte bu, genellikle kar satışlarının bittiği ve yeni oyuncuların oyuna dahil olduğu, yani momentumun aniden el değiştirdiği bir anın işaretidir. Bir diğer önemli yol işareti de kama formasyonu. Fiyatın giderek daralan bir aralıkta sıkıştığını düşünün. Bu, alıcılar ve satıcılar arasında bir bilek güreşi yaşandığını ve bir tarafın artık pes etmek üzere olduğunu gösterir. Tıpkı gerilen bir yay gibi. Bu sıkışma ne kadar uzun sürerse, o yay koptuğunda yaşanacak kırılma da genellikle o kadar patlayıcı ve güçlü olur. Ve işte doji sandviçi. Bu desen piyasadaki kararsızlığın zirveye çıktığı anın fotoğrafıdır adeta. Güçlü bir mumdan sonra gelen ve gövdesi neredeyse hiç olmayan o minik doji mumu var ya, işte o, boğalarla ayıların bir anlığına yenişemediğini söyler bize. Sonrasında gelen ters yönlü güçlü mum ise bu kararsızlık anını kimin kazandığını adeta bağırarak ilan eder. Momentumun el değiştirdiğinin çok net bir kanıtıdır. Son olarak üçüncü deneme deseni. Bu tamamen piyasa psikolojisiyle ilgili bir durum. Bir destek veya direnç seviyesini kilitli bir kapı gibi düşünün. Piyasa gelir, kapıyı bir kez çalar, açılmaz. İkinci kez daha sert çalar, yine açılmaz. Genellikle o üçüncü deneme anı kritiktir. Ya o kapı gümbürtüyle kırılarak geçilecek ya da deneyenler tamamen pes edip arkalarına bakmadan ters yöne kaçacak. İşte bu yüzden traderlar için bu üçüncü deneme anı çok önemli bir gözlem noktasıdır. Gördüğünüz gibi konuştuğumuz bu araçların hiçbiri tek başına sihirli bir değnek değil. Ama hepsi bir araya geldiğinde ne oluyor? İşte o zaman elinizde piyasayı okumak için tutarlı bir çerçeve, bir avantaj oluşuyor. O zaman bu analizde öğrendiğimiz üç temel unsuru hızlıca bir özetleyelim. Elimizde ne var? Bize oyun alanını gösteren bir harita, pit pivotları ve kilit seviyeler. Trendin gücünü ölçmemizi sağlayan bir pusula, Fibonacci düzeltmeleri ve bize potansiyel sinyaller veren yol işaretleri, yani o konuştuğumuz kilit fiyat desenleri. Bakın, bu işin belki de en önemli sırrı bu slaytta yazıyor. Amaç, her seferinde yüzde yüz haklı çıkmak, her işlemi kârla kapatmak falan değil. Böyle bir dünya yok, bu imkansız. Amaç, her bir işlemde olasılıkları azıcık da olsa kendi tarafınıza çekmektir. İşte buna istatistiksel bir avantaj elde etmek diyoruz. Tıpkı bir kumarhanenin uzun vadede her zaman kazanması gibi. Ve sonuç olarak bu soruyu size bırakıyorum. Piyasa tamamen rastgele, kontrol dışı, saf bir kaos mu? Yoksa doğru araçlar ve doğru bakış açısıyla kurallarını, ritmini ve dilini öğrenip oynayabileceğiniz karmaşık bir oyun mu?
Cevap, belki de sandığınızdan çok daha yakındır. Kim bilir, belki de grafiğin sol tarafında sizi bekliyordur.